Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Ark Mobile ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorum birazcık fazla beklettim sizleri ama yani şimdi tekrardan video çekiyoruz bakalım. Zaten Brutal serisindeydik. Ben de şu an diğer arbelet var. Bu bölümde siz geçen benim Pteranodon eğitmemi istemişsiniz. Ben de öyle yapacağım zaten mantıklı bir şekilde. Çünkü bayağıdır Pteranodon da eğitmiyoruz. Yani daha doğrusu uçamıyoruz yani ondan dolayı. <coughs> Ben birazcık hastayım. Yani ben aslında oyunu oynadım. Ne yalan söyleyeyim, oyunu oynadım ama işte bir şey yapmadık yani. Video çekmedim. Pteranodon eğiteceğim diye. Şimdi bir tane bolo ben zaten basmışım. Bolomuzu alalım. 300 level bir tane Pteranodon buldum arkadaşlar. Onu eğiteceğiz by the way. Şimdi onu şuralarda bir yerlerde bulup bayıltmakta sıkıntı yok. Nerede? Tepede değil. Şimdi uzun sürecek olan ona çiğ lezzetli et bulmak. Ben burada biyotoksin de kastım. Zaten kıyıda geziyorsunuz. Karşınıza çıkışı olabilir mi? Aynen. Zaten kıyıda geziyorsunuz. Karşınıza çıkıyor. 2-3 tane ve tanesi 20 tane veriyor bize 2x olduğu için. Evet. 2 tane oka bayılacağını tahmin ediyorum. Zaten kafasından vuruyoruz. Aynen. Evet, çok iyi. <clears throat> Şunları atalım. Şimdi bize lazım olan şey çiğ lezzetli et. Ben bunun içine hiç şey koymak istemiyorum arkadaşlar. Nedir o? Normal et koymak istemiyorum. Çünkü yani çünküsü yok. Hızlıca eğitmek istiyorum o yüzden. <coughs> Şimdi burada sarkı falan filan varsa onlardan çiğ lezzetli et kasabiliyoruz. Yani o timsahtan vesaire ama onlar da burada yok. Aa, bundan da kasabiliriz, Argentavis'ten. Bunlardan da çiğ lezzetli et çıkıyor. Aynen öyle. Kazmayla alalım, eti fazla versin de yani ben destansı metal kazmam da yok. O yüzden bir tık sıkıntı. Ama yani 3'te bir tane daha çok iyi. 3 tane şu anlık yeterli zaten. Yavaş yavaş böyle kasacağız, toplayacağız. <coughs> Nerede ha? Bu bölüme ekmek istiyorum. İnşallah. Yani bir tanesi kaç şöyle bilmiyorum. Balsamımız da yok çünkü çok uzun sürecek gibi. Bakalım hayırlısı. Onaramıyorum. Odun ve saman lazım. Bir tane vursam yeter mi? Yeter. Bir tanesi yüzde kaç veriyor merak ediyorum da.
Ya aslında bu şu anda uyanmaz. İçine attığım biyotoksinler aslında çok işe yarıyor. Ama şu anda işte kullanamıyoruz. Şunları öldürelim ya. Bu Argentavis'lerden kasacağız arkadaşlar asıl şeyi. Vurma baba sen buna. E hadi. Evet, bir tane bile vermedi, çok iyi. Oha. Bunun canı çokmuş. Yani bir tane bile şirret çıkmadı daha demin. O bir tık kötü oldu. Astegosaurus bunlardan da çıkıyordu. Bunun canı kaçtı? Oha, 5000 canı var. Bu ölmez ki ya. Senin bunun canı az da işte. Yani dürbünü nasıl yapacaksınız diyorsanız arkadaşlar, burada elmas spawn oluyor. Ondan aynen gördüğünüz gibi oradan geldim, hemen aldım gittim. Ondan beraber. Bu arada ben bir tane de Alkino, şurada bir yerde Ankylo spawn oldu. Neredeyse max level arkadaşlar. Ben onu da böyle uzağa çektim. Birazdan onu da gösteririm. Onu da eğiteceğiz. Yani belki bu bölümde eğitebiliriz hatta. Evet. Hatta evet, yani onu da bu bölüm bayıltalım. Yavaş yavaş eğitilsin. Bayıltmak zaten basit. Ama işte içindeki şeyler abi versene ya. Hadi lan adını satayım, bu ne? Çiğ lezzetli çıkmıyor, kötü. Çiğ lezzetli çıkması lazım. Bunların level'ları kaç? 330 mu? Yuh. 45 iyi. Acaba şeyle alsam ne olur? Dings, mızrakla. Vurma. İki tane çıktı, güzel. <clears throat> Bizim Trike burada ya. Trike'de canım daha azdır. Şimdi saldırmasın. Şu Argentavis'ten şu anda kaçmak istiyorum. Alanından çıkalım, bize daha gelmesin. <coughs> Bakalım bizim Piter'e ne kadar şey yapmış. Oha be, hala kovalıyor yuh. Bir tane yemiştir. Bakalım bize kaç gelmiş. %3.9. Çok az. Tamam, bıraktı bizi. Güzel.
Ya aslında bunu da aslında öldürebilirim ya. Lan nereye gidiyor ya? Şu anda diğer Ankylo'yu bayıltmaktan yanayım. Nerede o? Tam olarak şurada bir yerlerdeydi ya. Ben base'in oralara getirmiştim onu. <clears throat> Hatta bakın hayvan pasif. Yardımda dursun yani, biri saldırırsa o da saldırsın. Nerede o Ankylo? Despawn olmuş olamaz. Bir şu taraflara bakalım. Belki şuralara gitmiştir, yoksa diğer taraflarda zaten. Yani burada değil gibi. <clears throat> Ben de birazcık hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hatta yani <clears throat> videonun gelmemesini onu da verebilirsiniz de. Tabi birazcık uzun da sürdü. Aha orada bakın. Gördünüz mü kaç level'dı? Max level değil de neredeyse max. 435 level. Yani zaten 450 level doğmuyor zaten. Bu doğuyor. Peki biz buna 45 tane oka bayıltabilecek miyiz? Soru bu. 11.000 tarpor diyor. Şimdi bir alalım. Çünkü bizi kovalayacak biz bunu alınca. Canı gördüğünüz gibi çok az çünkü ben onu o savaşlardan çıkardım getirdim zorla. O yüzden canının az olmasını anlayabiliyorsunuzdur. Şimdi sıkıntı şu, biz buna vururken bizim diğer pteranodon uyanırsa falan filan çok sıkıntı veya içindeki yemek biterse, gerçi o çok zor çünkü ya çürümediği sürece bitmez. Aha şey var lan, acaba bu ölür mü ben bunu bayıltana kadar? Şu an kaç çarpı oldu? 3000 falan. Yani fena değil tabi, fena değil de çok da değil. Ölmemesini istiyoruz çünkü ölürse sıkıntı, ölürse bitti. Şöyle bunu birazcık geri çekeceğim. Şimdi denize falan giderse orada ölür, denizde ölmesini de asla istemiyoruz. Ya bu arada bunu eğitmek böyle bir 1000 yıl falan filan sürebilir balsamsız. Yani bize harbiden balsam lazım. Bizim Piter'e doğru yaklaşmak istiyorum, çaktırmayın. O Argentavis nerede? O sıkıntı çünkü. Kaçıyor o.
Kaçıyor. Kaçması iyi tabii ki. Bayılacak demektir bu. <clears throat> Gerçi daha var. Bayağı 5000 tarporu var daha. Niye kaçıyor derseniz çünkü şimdi bu oklar bir tarpor atıyor. Ondan sonra devamında birkaç tane daha atıyor arkadaşlar. Burada bunun kaçtığı falan filan yok. Şu an. Adoh. Oradan kaçma. Nine nine nine. Denize gitmesin. Denize gitmesin. Aynen buraları iyi. 1500'e kadar vuracağım. Ondan sonra bırakacağım. Bayılacak, göreceksiniz. Ya veya bilmiyorum bu oklarda ne kadar oluyor o şey. Son iki tane daha ok atacağım, bırakacağım. Hatta bayıldı. Aynen. Çok iyi. Bunu eğitir. Abi ne yapıyorsun? Şöyle bir 6 tane mejo meyvesi koyalım da bir yıl falan filan sürecek ya. Bize kibir lazım. Ondan da yok. <laughs> Yani o da çok zor. Onu da bulmak da zor. Bu %11. Kaç dakika oldu video şu anda? 10 dakika. Tamam arkadaşlar. Şu şeye de birazcık şey koyalım. Nedir o? Ankylo'ya biyotoksin artı mejo. Zaten o bir 20 yıl uyanmazsa ama onun uyanması çok. Onu bir galiba bir bölüm falan eğitiriz arkadaşlar onu. Şöyle bir bölüm temizinden bir bölüm eğitiriz. <laughs> Şaka yapıyorum da yani harbiden öyle bir şey olabilir. Ya bunu da bayıltırım şu anda, bunu da bayıltmak istemiyorum. Şu anda bunu eğitmek, yani öldürmek istiyorum. Bunu öldürelim ya bir şekilde, artık yapacak bir şey yok. Kafasına vura vura öldürmek lazım bunu. Hem çiğ lezzetli etini alalım hem de bir problem yani, baksana şuna. Vurma ya, vurunca da iyi vuruyor bunlar. Akbaba gibi düşünün. Kartal daha doğrusu da. Argentavisleri seviyorum ya, çok iyiler ama çok yavaşlar yani. Hızını maxlamazsanız arkadaşlar çok yavaşlar. Ya şu ana kadar aslında 4 tane Argentavis öldürdüm toplamda ama <clears throat> işte hepsinden çıkmadı şey. Sadece 2 tanesinden çıktı. O da bir tık az yani, benim kazmamdan dolayı bir tık. Kazmam destansı olsa daha çok verir. Ben de güvene güvene alırım da işte. Metal mızrakla almak şu an daha mantıklı oluyor.
Bunun içinde bu arada her zaman bir 40 tane et bulunduralım. Yemese bile şey gitmesin yani, o eğitilme oranı azalmasın. Önemli yani. Ya ben bu videoyu şimdi başlattım ama yani ne zaman biter hiçbir fikrim yok. Hatta birazcık uzun da sürecek gibi. Belki yarına bile kalabilir yani hatta yani. Şimdi asıl amaç bir tane bu çok mühim değil. Kaç taneydi lan? Heh. Bu çok mühim değil. Pteranodon'u eğittik mi tamamdır. İki tanesi bu arada 303 falan filan vermiş herhalde, bilmiyorum tam olarak. <coughs> Pteranodon'u eğittik mi videoyu bitiririz. Tamam. Ankül artık diğer videolara kalır. Ya yani hiç kalmaz artık, bilmiyorum. Şundan basalım. Bundan bizde bayağı var. Hiç merak etmeyin yani. O benim şeyimiz falan filan var arkadaşlar. Hiç problem yok. Ben şu biyotoksinini almak istiyordum. Ya balsamım var da bunlara şu anda balsam kullanmaya gerek yok arkadaşlar. Bu hayvanlara şu anda balsam kullanmaya gerek yok. Şunları şuraya atalım. Elimiz çok dolu. Tamam. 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 Şunu da at. Bas. Şunu da koy. Kitinleri de atalım. Artık böyle önümüzdeki bölümlerde şeye geçeriz artık. Nedir o? Metal çağına vesaire geçeriz. Metal şeyler basarız. Çünkü gerçi şu anda metal çağına gibiyiz de işte rafineri ocağı vesaire vesaire onları da yaparız. Böyle tüfek müfek basmaya başlarız ki yani böyle harbi lazım çünkü yani. 4. 5. bölüme geçtik. <clears throat> Max level olmamıza rağmen millet onu yani ikinci, üçüncü bölümden yapanlar var yani şey olmalarına rağmen. Şimdi bizim Ankylo nerede abi? Ben her defasında bunları böyle arayacak mıyım? Ha, burada. Ya 1.1 çok az doluyor zaten bunun şeyi. Buna da 80 tane atsak yeter. Zaten uyanmaz gibi bir tık. Evet. <clears throat> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şu ana kadar geldiyseniz de like atmayı unutmayın. Ben bir tane daha eğittim videoyu açarım. Şimdi gideceğim çiğ lezzetli et kasacağım. Ondan sonra yani bunu dolduracağız işte. Ondan sonra daha doğrusu eğitilince, ayağa kalkınca ben videoyu tekrardan açarım. Şimdilik izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir gün başka bir videoda görüşmek üzere demiyorum. Çünkü birazdan geliyorum tekrardan. Buraya kadar gelseniz de bir like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz şimdilik.
Arkadaşlar tekrardan selamünaleyküm. Yaklaşık 2 ay değil de şöyle 1,5 ay falan oldu ben bu videonun devamını çekeli. Ciddi manada. Niye böyle bir şey oldu derseniz, Arkadaşlar ben şu videoyu zaten çekmiştim. Yani ilk kısmını, bu Pteranodon eğitim kısmı çekmiştim. Ondan sonra diğer kısmını da çekecektim ama ve lakin çektim daha doğrusu ama <laughs> video gelmedi yani şu biçimde. Video gelmedi dedim. Yani Alfa telefonda yer olmadığı için videoyu kaydetmedi. Böyle olunca ben de dedim lan neyse dedim, Allah'ın yapacak bir şey yok vesaire. Bir daha çekerim bir yere falan filan. Öyle olunca tabii moralim bozuldu. Bir daha da çekmedim. Çekecektim zaten de. Ondan sonra deprem oldu Türkiye'de. Benim işte okul başladı, sınavlar, bunlar olunca bir sürü şey üst üste bindi. Ben de o yüzden video atamadım zaten, moraller de bozuktu. Şimdi işte bugün videoyu büyük ihtimal bugün atarım. Bugün tekrardan çekiyorum. Bu Ankylo hala eğitiliyor. Ben Pteranodon'u eğittim. Hatta ara sıra oyuna girdim. Level level kastık. Şöyle camman basayım. Hareket hızına verdim birazcık. Zaten çok zor level oluyor. Çok zor. Öyle yani Pteranodon'u eğittik. Yani video aslında bitti ama ben şöyle devam birazcık bakalım bir şeyler falan filan var mı şuralarda. Öyle küçük bir gezi yapalım. 3-5 dakika daha konuşalım. Ben zaten depremle alakalı bir video da yapacağım yani depremle alakalı dedim. Yani düşüncelerimi söylediğim. Bir tane ekstra bir video yaparım. Ama şu anda değil. Çünkü şu anda yani bu videoyu bir bitireyim. Ondan sonra daha doğrusu niye kutuba geldik ya, ben biyotoksin kasmak istiyordum. O yüzden 2-3 tane deniz anası öldürelim. Bu işte biyotoksin çıkan mavi deniz analarını. Onlardan birazcık biyotoksin toplayalım. Ondan sonra devam. Oklarımız moklarımız var zaten elhamdülillah. Ben bayağı malzeme kasmıştım. Ben bayağı değil de birazcık kastım aslında. Bakalım devam edeceğiz şimdi. İki tane arbaletimiz var. Demir çağına geçmek istiyorum diğer videoda. Çünkü artık arbalet'i geliştirmek lazım. Metal zırh yapmak lazım vesaire vesaire. Onlar lazım. Bu arbalet'i geliştirmek dedim. Tekrardan basmak lazım. Onları basmamız lazım. Bir sürü şey yapmak lazım. Yani bunların hepsini metal yapacağımız için bir demirci ocağına geçmemiz lazım. Yani en kötü bir kitin şey falan yapsak. Kitin set bile yapmamızı istesek şey lazım yani. Nedir o? Bize şey metal lazım. Demirci ocağı lazım daha doğrusu. Demirci ocağında metal yapacağımız için yani metal lazım. Yani dolaylı yoldan ayfa metal lazım. Ankylo eğitiyoruz max level. Bu da zaten bir ara bu 2-3 bölü videoya eğitilir bu. Bunu çünkü bayılttık. Çünkü yani çok yavaş sürüyor, tamam mı? Çok yavaş. Ama olsun, illa eğiteceğiz yani, bunun kaçarı yok. Biyotoksin kasıyorum işte böyle ara sıra uyanıp uyanıp. Bunu eğiteceğiz. Önemli olan bunun ölmemesi. Yani ölmemesi dediğim bir sıkıntı çıkmazsa sorun yok. Yani şurada Dilo var, onu mesela öldürelim.
Problem çıkartmasın. Evet, bizim Dilo Pteranodon'u öldürüyor bak. Bir tane de ahtapot şeyi öldür. Ahtapot diyorum ya, Dings. Deniz anası şeyi öldürelim, sonra ben videoyu kapatacağım. Bu videoyu yükleyeceğim. Şöyle bir geri dönüş manasında sonra devam ederiz videolara inşallah. Çünkü böyle çok 2 ay oldu ya. Ya bir de şöyle, ben video atmadan önce kanal 4950 abone falan. Bu ne yapıyor lan burada? 4950 abone falandı. Şimdi 5000 aboneye geçti. 5100 abone falan. Ya demek istediğim şu, video atmıyoruz ama videolar hep izleniyor. Hep abone geliyor. Yani aslında ne dedik ya, yani Ark Mobile izleyicisi çok var. Yani video atmama rağmen abone geliyor demek, yeni insanlar geliyor demek. Kanalı görüyor, seviyor, abone oluyor. Abone olmaları mesela çok iyi bir şey. Mutlu ediyor beni. Kıyıda yok mu abi bu şeylerden? Şaka mı bu abi? Falan. <laughs> Anam bir an quetzal gördüm sandım da şeymiş. Şu şeyin başıymış. Gerçekten şu an quetzal görsek de eğitmemizin böyle pek imkanı yok gibi de. Tapejara lazım ve argentavis vesaire. Onlar, bu ne lan? Bu ne? Ne bak yani oyunun şeyi işte herhalde bir ekran resmi bilmem ne. Heh. Sonunda var şurada şeyler. Oyuna da bakalım bir ara güncelleme gelirse güzel olur da sanmıyorum yani. Hiç. Bu ne oğlum? Yuh, cana bak. Bu iyi de diğerinin canı çok fazla. <laughs> Onun da canı iyi de bu neymiş hocam? Neyse ya, öldür gitsin, bize ne. Arbalet kırılıyor ondan diyorum, yoksa çok şey değil, önemli değil de. Bu arbaletleri de biliyorsunuz Alfa Carno öldürmüştük. Profesyonelce ilerliyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş her şeyi yapacağız. Bu seri böyle bir 800 bölüm falan filan olabilir yani, hiç 800 bölüm değil tabi de yani o tarz bir şeyler olabilir yani hiç. Hayır. Lan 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 lan. Vursana lan. Allah. Bu da vurursa ölüyoruz. Yani vurursa işte. İşte bu kadar. Vurursa ölüyoruz arkadaşlar. Vurmazsa sıkıntı yok. Adam olacaklar. Vurabilirse ölüyoruz diyenler. Bizim arbalatta kopuyor. Bayağı tamam. Buradan topladığımız biyotoksinler bayağı iyi oldu. Fazla yeterli. Tamam. Tamamdır o zaman. Şunları da şeyin içine koyalım. Gel bakalım. Gelsene.
Şunları da Ankylo'nun içine koyarız. Ondan sonra ben videoyu kapatacağım. Bu arada herhangi bir sıkıntı yaşayan varsa depremden dolayı herkese tekrardan Allah yardımcılarınız olsun. Dualarımız sizinle, zaten bir sürü dua ediyoruz. Ama dediğim gibi eğer kaybı olan varsa Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun. Diğer türlü mal vesaire, yani dediğim gibi cana geleceğine mala gelsin falan. Yani çok kötü. Hayırlısı olsun, artık yapacak bir şey yok demiyoruz. Dua edeceğiz arkadaşlar. Hazırlanmak gerekiyordu işte, insanlar ciddiye dikkate almayınca olan oluyor. Ama işte dua edeceğiz. Bakalım Allah en kısa sürede toparlatmayı nasip eylesin. Amin. Zaten enkazda ölen insanlar, yani rahmetli olan insanlar şehit şeyinde sayılıyorlar. Yani şehit mertebesinde sayıldıkları için onlar için de yani ne diyeyim, çok kötü değil. Yani bu arada 270 level tapejara gayet iyi, onu da eğitiriz. Yani tekrardan herkese başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum. Tamamdır. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu video bu kadardı. Pteranodon'u eğittik zaten. Ankylo da öyle ekstra oldu. Onu da bir ara eğitilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atarsanız sevinirim. Başka bir gün başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.